Herkese merhabalar arkadaşlar. Satranç İstanbul ailesi olarak antrenörlerimizin maçlarını izletmeye devam ediyoruz. Yine kendi maçımdan bir örnekle devam edeceğim. 2017 yılında Türkiye Kulüpler Şampiyonası'ndan bir maç analiz edeceğim sizler için. Beyazlarda Halis Aslanhan oynuyor. Siyahlarda ise ben oynuyorum. Rakibimin kuvveti oldukça yerinde. Halis abi çok başarılı, çok yetenekli, çok iyi bir sporcu. 1871 UKD'si vardı maçtan önce. Ve tabii benim de analiz etmiştim maçtan önce, bakmıştım ve çok başarılı, çok kuvvetli bir sporcuydu. Maçtan dolayı da kendisini tebrik ediyorum buradan. Ve bu maçı seçme sebebime gelince biz öğrencilerimize genel olarak açılıştaki aslında temel prensipleri öğretiyoruz. Açılışın ilkelerini öğretiyoruz her zaman. Belli bir seviyeye gelmeden önce açılış çok fazla anlatmıyoruz ve diyoruz ki her zaman açılışın çok fazla önemi yok. Oyun ortasının oyun sonunun önemli olduğunu söylüyoruz ve çok fazla açılışı anlatmadan oyun ortası ve oyun sonu anlatmaya çalışıyoruz. Orada öğrencilerimizi geliştirmeye çalışıyoruz diyebilirim. Burada da aslında bu maç onu simgeliyor. Çünkü ben açılışı çok fazla bilmiyordum o zamanlar. Yani buna 3,5 yıl önce bu kadar yoğun bir bilgim yoktu satranç alanında ve daha çok öğrenciydim, hobi olarak oynuyordum. Arkadaşlarımla oynamayı çok seviyordum ve o şekilde geliştiriyordum kendimi. O şekilde eğleniyordum. Ve maçta göreceksiniz birazdan açılışı biraz kötü oynamışım açıkçası arkadaşlar ve açılış kötü oynasak bile oyun ortasında işte bu bulmaca çözümlerinden faydalanıp, bu soru çözümünden faydalanıp oradaki taktikleri bulmak aslında maçı kazandıran unsur oldu. Tam öğrencilerimize söylediğimiz şekilde açılışın çok fazla önemli olmadığını, oyun ortasında, oyun sonunda göreceğimiz hamlelerle maçı kazanmamız gerektiğini anlatan güzel bir örnek olduğu için seçtim. Tabii ki bir de bizim için de çok önemli vardı bu maçın. Bu maçın diyorum, bu turnuvanın açıkçası arkadaşlar. Çünkü biz bir üniversite takımıydık. Çok genç, çok dinamik, çok heyecanlı bir ekiptik. Açıkçası takımda çok güzel bir arkadaşlık ortamı vardı. Herkes birbirini seviyordu, sayıyordu ve birbirine destek oluyordu. 56 takım arasından ikinci olmuştuk. Hiçbir gelirimiz yokken sadece çıkıp oynayarak, eğlenerek maç yapıyorduk. Ve birçok sponsoru takım arasından orada ikinci olmuştuk arkadaşlar ve bu çok büyük başarıydı. Yani 56 takım var. Biz sadece oraya bir aslında amaç uğruna gitmiyoruz. Sadece eğlenmek, biraz vakit geçirmek, arkadaşlarımızla birlikte takım olmak için sahaya çıktık, maçlara çıktık ve oradan ikinci döndük. Türkiye ikincisi olduk ve bir üst lige yükseldik aslında. Bizim için oldukça güzel başarıydı.
Bu maçın skoru da 5-3 bitti rakip takımla. Yani benim kazanmam da maçı bize kazandırdı. O yüzden de çok mutlu olmuştum. Tabii ki takım maçlarının öyle bir özellik de var arkadaşlar. Yani çok zevklidir takım maçları. Sizin maçınızda kalmışsa eğer olay çok çok ayrı bir keyif vardır bu olayın. Tabii takım arkadaşlarımızla aramızdaki bağ, aramızdaki açıkçası arkadaşlık ilişkisi sayesinde de ben mesela şu anki bilgim olmamasına rağmen üniversiteler arası turnuvalarda hep böyle bir kendi eğitimden üstünde oynuyordum. Yani kendi seviyemin üstünde oynamaya çalışıyordum. Çünkü arkadaşlarımı çok seviyordum, takımı çok seviyordum, ortamı çok seviyordum. Ve o yüzden açıkçası oyun gücüm de yükseliyordu birdenbire. Bu bana çok şey kattı diyebilirim. Ve maça geçiş yapalım arkadaşlar yavaş yavaş. Sözü yine çok uzattım ama bana çok alıştınız biliyorum. 2017'ye gidiyoruz. 2017 yılında Türkiye Kulüpler Şampiyonası'ndan bir maç. Siyahlarda ben oynuyorum. Beyazlarda ise Halis abi oynuyor. Reytingi 1871'di o zaman. Hemen maça bakalım. Rakibin ilk hamlesi E4. Ben G6 oynamışım. G6 hamlesi arada başvurduğum bir hamleydi. Fakat fikirlerini, açılışını çok fazla ilkelerini bilmiyordum açıkçası arkadaşlar. Sadece zevk aldığım için oynuyordum dediğim gibi o dönemler. Rakip D4 oynadı. Ben fil G7 oynadım. Zaten merkezi verdiğimiz bir yapı. Rakip şu anda merkezi aldı aslında çok güzel bir şekilde. Tabi devamında D6, C5 gibi veya E5 gibi sürüşlerle merkezi parçalamaya çalışacağız tabii ki. Şahin'de olduğu gibi, Benoni yapısında olduğu gibi aslında peak defans, modern defansı da bir yerde bu D6, E5 veya C5'lerle rakibin merkezini bozmak isteme düşüncesi var tabii ki de. Rakip at C3 oynuyor. Ben D6 oynamışım. Rakip F4 oynadı. Şimdi burada tabii ki açılışı iyi bilmek lazım. Çünkü rakibin açıkçası çok yani merkez hakimiyeti çok yoğun. Ben ise tabii o zamanlar bu kadar yoğun baskı altında oynamıyorum. Yani çok fazla rakip merkezi verdim ve bu F4'lü varyanttan her zaman korkmuşumdur ben küçükken. Ve burada da açıkçası yetenekli bir sporcu önünde, benden büyük, yaşça büyük bir sporcu önünde genç bir delikanlı olarak konumda zorlanacağım. Çok belli oldu bu durum. Ben de açıkçası hesaplamaya başladım burada artık, yani acaba taşları çıkarken bile tedirgin oldum. Yani bu at çıksam acaba bu hamleler var mı? Bu atı çıksam bu hamleler var mı gibi beni düşünceler sarmıştı o dönem. C6 oynadım o yüzden. Biraz sakin bir hamle yapmışım. At F3'e B5 oynadım.
Fil D3'e fil G4 oynadım. Şimdi bu filin G4'e gelme aslında hamlesi güzel bir hamle. Çünkü arkadaşlar Şahin'de veya Alekhin'de veya Benoni'de modern defans, pik defansta, yani bu yapıda şu an siyahın dizdi bu yapıda beyaz filimiz açıkçası arkadaşlar içeride biraz zayıf kalıyor. Ben bu çaprazdan çok fazla gelişemiyorum. Yani bu çaprazdan çok fazla bir yolum yok. D'ye çıksam biraz pasif kalıyorum. E6'ya gitsem bir yer D5 imkanı var rakibin. F5'e gitsem bir yerde yine zaten burada piyon var, gidemem. G4'e gitmek zorunda kalıyorum. Rakibin bir de bu atı bize baskı yapacak bir at. Yani ileride şimdi E5'ten sonra yani çok ciddi bir at haline gelecek bu ve şah kanalımızı ileride belki at G5'lerle veya at E5'lerle baskı yapabilecek bir at. Potansiyelli bir at. Ama benim filim çok kötü zaten. Açıştaki temel prensip olarak benim filim çok kötü çünkü çıktığım kareler çok aslında gelişemediğim kareler. Yani oyuna çıkamıyorum bir türlü bu fili. Bu yüzden genelde bu defanslarda, bu saydığım defanslarda bu fille gelinir ve F3'teki at yenilir arkadaşlar. Fikri bu filin biraz değersiz olması, içeride kendisine aslında çok fazla yol bulamıyor. Yani B'de çıksa pasif kalıyor. A6 pasif, D7 pasif. E6'ya gelsem beni piyon isteyecek. F5 zaten dolu şu anda. Sadece G4 var ve acilen G4'e gelip ben kendi kötü filimden kurtulup rakibin iyi atını almak düşüncesiyle gelinir genelde. E5 hamlesine D5 oynamışım. Merkezi kapatmayı seçmişim burada. H3 hamlesine fil F3, vezir F3, E6. Şimdi tabii ki bu yapı artık bambaşka bir yapıya döndü. Sanki bir Fransız açılışı oynayacağız. Yani bu E6 D5'li piyon formasyonu biliyorsunuz. Aslında Fransız açılışı gibi oldu. Tabii bir yerde C5 oynamam ve merkezi parçalamam lazım. Ama tabii hemen oynayamıyorum. Çünkü B5 piyonu boşta kalıyor. Fille veya atla tabii ki bizi yiyebilir. Bu yüzden ilk önce bu piyonu koruyup belki ileride C5 sürüşleriyle vezir kanalında bir aslında alan kazanma, bir de rakibin merkez piyonunu aslında alma, parçalama düşüncesiyle oynayacağız. Rakip fil D2 oynuyor. At E7 oynamışız. At D1. Aslında at D1 hamlesinden sonra rakibin ana planı belli oldu. Yani burada fikri şuydu. Atı E3 oynayacak. G4 oynayacak. F5 oynayacak. Yani ve buradan rakip bize bir piyon yarma harekatı yapıp burada paramparça edip bize oradan rakip bize saldıracak. Çok güçlü bir saldırı olacak. Benim acilen buna bir tepki vermem gerekiyor. Yoksa Rakip istediği konumu oynattırırsam rakibe zorlanacağım. Rakip bana şah kanadından bir atak yapıyor şu anda. Ben de ne yapmalıyım arkadaşlar? Ya merkezden bir cevap vermeliyim ya da ters taraftan, yani vezir kanadından bir cevap vermeliyim. Yani rakip size buradan bir saldırı yapıyorsa, yani şu anda şah kanadından bir saldırı yapıyorsa ben ya merkezden rakibe saldırmalıyım ama merkezden rakibe saldıramıyorum çünkü merkez kapalı arkadaşlar. O zaman ne yapmam gerekiyor? Bir aslında vezir kanadından rakibe bir atak yapmam gerekiyor. Bu yüzden ben hemen taşlarımla vezir kanadına gelip aslında rakibe oradan bir baskı yapmaya çalıştım. Ve at D7 oynamışım burada. At E3'e vezir B6. Şimdi burada fikir şu. Beyazlar G4 F5 oynadığı zaman ben de burada C5 oynayacağım ve buradan rakibe atak yapacağım. Yani karşı atak şansım buradan. Ben şu an vezir kanadında alan kazanıyorum ve burada atak yapmaya çalışıyorum. Tahta şu anda 2'ye bölündü. Neden 2'ye bölündü? Çünkü arkadaşlar merkez kapalı. Merkez kapalıysa kanat atakları başlar şu anda. Rakip ise bize ne yapıyor? Şah kanadından, yani bu E, F, G, H hattından bize bir saldırı planlaması yapıyor. Ben de ters taraftan saldırı yapıyorum. Bakalım ne olacak. C3 hamlesine C5 oynamışım burada. Zaten C5 hamlesini biliyorsunuz. E6 D5 piyon formasyonu varsa C5 oynanması zaten mümkün. Çünkü Fransız'dan biliyorsunuz bunu aslında. C5 oynayıp rakibin D4 piyonunu parçalama düşüncesiyle oynanıyor. Rakip at C2 oynamış. Ben C4 oynamışım. İyice konum sıkıştı kaldı arkadaşlar. Rakip file 2 oynadı. Ben F6 oynamışım. Şimdi bu F6 hamlesi önemli bir hamle. Çünkü rakibin ileri sürmüş merkez piyonu varsa arkadaşlar benim bunu bir yerde paramparça etmem lazım. Yani bunu parçalamam gerekiyor. Bunu parçalamanın en güzel yolu da her zaman piyon sürmektir ve piyonla piyonu istemektir. Tabii ki kısa roktan sonra yapmak daha iyiydi. Daha iyi olabilir tabii ki de ama ben o zaman hızlı bir F6 hamlesi oynamışım bence. Çünkü şimdi rakibin şu anda merkez piyonu istiyoruz. Doğru. Rakip merkez piyonu çok güçlüydü. Çünkü D6 karesini ve F6 karesini inanılmaz zayıflatıyordu. Gerçekten bu kareler şu anda bizim için oynanmaz halde. Rakibin piyonu aslında bizim değerli olan F6 ve D6 gelişimizi engelleyen bir piyon. Bu yüzden benim bunu bir yerde parçalamak için piyonu sürüp aslında piyonla piyonu istemem gerekiyor ve burayı bir parçalamam gerekiyor aslında. O piyonun gücünü yitirmesi gerekiyor ki ben de oyuna katılabileyim. F6 o yüzden mantıklı bir hamle. Rakibin ileri sürmüş merkez piyonu varsa onu parçalama düşüncesiyle. Rakip A4 oynadı. Rok atmışız burada. A5'e vezir C7, vezir G4.
Bu hamle bence güzel bir hamle rakip için. Çünkü şimdi amacı zaten benim zayıf olan E6 piyonun baskı yapmak. Şu an E6 piyonu zayıf. Neden zayıf? Hiçbir piyon tarafından korunmayan bir piyon. Bizim taşlarımıza muhtaç piyon. Yani kaleye, vezire, ata korunmaya muhtaç piyon. Çünkü bunu piyon koruyamıyor. O yüzden benim vezirimin, atımın, kalemin, bir taşımın bunu koruması lazım artık. Fakat şimdi eğer ben mesela burada vezir C6 gibi hamle yapsaydım çok yanlıştı. Çünkü vezirim koruyor ama at B4'ten sonra ver vezir diyor ve veziri kaçacağım yer çok sınırlı. Buraya kaçamıyorum, buraya kaçamıyorum, buraya kaçamıyorum. Yani şu anda bu piyonu koruyacak bir yere kaçamıyorum. Mecburen böyle bir yere kaçtığım zaman da vezir çarpı E6'dan sonra aslında şah çekiyor bize. Piyonumuzu aldı. Devamında bunu da alacak ve burada artık arkadaşlar iki piyon geri maçı kaybedeceğiz. Bu yüzden vezir C6 hamlesi olmuyor. Kalelerle koruyamıyorum şu anda. İki kaleyle koruma şansım yok. Fille koruma şansım yok. Şahla korusam zaten biraz kötü kalıyor. F5'e bakmadım bile. Çünkü F5 hamlesi zaten benim istemediğim bir hamle. Rakip bu piyonu inanılmaz kuvvetli kaldı. D6, F6 inanılmaz zayıf kaldı. Ve rakip basitçe veziri çektikten sonra G4'lerden sonra bana çok ciddi bir atak yapacak aslında buradan. Bu yüzden F5 yapmak da istemiyorum. Bu yüzden geriye sadece at F5 hamlesi kaldı. Atımı F5'e oynadım. Taşın biraz da oyuna kattım zaten. Rakip burada at E3 oynadı. Fikri çok basit. Eğer diyor ki sen beni atla yersen ben seni vezirle piyonlu yerim ve burada sana ara hamle şah çekerim. Şahını kaçtıktan sonra da senin atını yerim ve burada bir piyon kazandım. D5 de çok zayıf artık ve D5 de bir yer düşürüp kazanacak. Piyon önde, piyon fazla, finalde maçı da kazanacak. Zaten fil çifti de var. Piyonlar değiştikçe aslında fil çifti önemini daha da belirginleştirecek ve filata karşı fil çifti var. Rakibin iki fili var. Maçı da bu sayede bir piyon fazla bir de fil çifti var. Kazanacak tabii ki de. Merkez çok üstün. İyi bir konumda kalacak. Bu yüzden tabii ki de ben atla şu anda bu atı yiyemem. Fakat arkadaşlar burada bir hamle hesaplamaya başladım ben. Çünkü işler yolunda gitmiyordu. Ve artık benim düşünmem gereken taktik hamleler bulmam gereken bir yapı olması gerektiğini hissettim. Ve burada başladım taktik hamlelerine F çarpı E5 alıyorum burada. Şimdi F çarpı E5 hamlesi aslında çok güzel bir taktik konuma giden bir hamle oluyor. Rakibimiz de F çarpı 5 alıyor. Burada arkadaşlar siyahların çok güzel bir taktik hamlesi var. İsterseniz videoyu durdurun. Burada bir düşünün arkadaşlar. Acaba siyahların bu konumda nasıl bir taktik hamlesi olmuş olabilir diye bir düşünün. Ve videoyu durdurun. Bir bakın. Sonrasında videoya devam edeyim ben.
Evet, eğer düşündüyseniz ve herkes hesabı bittiyse ben cevaba geçiyorum. Burada siyahların arkadaşlar çok enteresan bir fikri var. Fil çarpı E5 hamlesi. Şimdi fil çarpı E5 hamlesi biraz tuhaf gözüküyor. Çünkü yani burada benim filim zaten şahımı koruyan temel bir fil. Yani benim aslında bu fili kullanarak açıştan bir temel ilkem bu filin burada olması ve savunma hattında çok güçlü bir fil olmasıydı. Fakat burada çok enteresan bir konum var. Fil çarpı 5'ten sonra aslında rakip maçı kayıba doğru gidiyor. Çünkü eğer bizim fedamızı kabul eder de bu fili yerse AT5 alıyoruz, vezir istiyoruz. Şu anda vezirin gidecek kareleri ya F4'e gidebilir. Yani burada H4'e gidemez at var, G3'e gidemez at var, F3'e gidemez at var. Bir de G5'e gidebilir. Yani ya F4'e ya da G5'e gidecek. Fakat G5'e giderse zaten ben yine H6 yapacağım. Ve diyeceğim ki ver bana vezirini. Şimdi vezirin gidecek yine tek hamlesi F4 kaldı. F4'e gidince de tabii ki de at D3'ten sonra zaten ver şahı ver vezir dedik. Aynı zamanda buradan ver vezir dedik. Rakip bizi fil alırsa vezir çarpı F4'ten sonra vezir düşüyor. Yani bu yüzden aslında fil çarpı E5 alırken bunu görmüştüm ben. Rakip beni alırsa atla alacağım ve burada artık veziri kazanacağım gibi görmüştüm. Rakibimiz burada düşündü düşündü ve aldı. At E5'e ise at burada vezir G5 oynuyor ilk başta. Çünkü amacı aslında bana H6 oynattırmak. Devamında bir ara hamle yapacak arkadaşlar. H6 hamlesine at D5 ara hamlesi oynuyor. Çok güzel bir hamle. Çok mantıklı bir hamle. Çünkü arkadaşlar eğer vezir F4 gelseydi at D3 hamlesi vardı. Fakat at D5 kendi atını feda edince burada aslında ben E5 alınca vezir F4 artık var. Çünkü artık at D3 hamlesi olmuyor. Fil D3 alıyor. Vezir F4'de ise fil F4 hamlesi var. Ya burada aslında çok fazla bir şey elde edemedim. Hatta bence oyun sonunda rakip üstün diyebiliriz bu konuda. Şimdi bu yüzden aslında at D5 hamlesi iyice düşünülmüş bir hamle. Fakat arkadaşlar ben fil çarpı 5 alırken at D5'e kadar her şeyi görmüştüm. Burada E çarpı D5 aldım. Ve rakibin tek hamlesi tabii ki de vezir F4. Şimdi vezir F4 hamlesine karşı burada aslında yine çok güzel bir taktik hamlesi var. Aslında dediğim gibi ben burada fil çarpı 5 alırken bunu görmüştüm. Zaten vezir almasam bile başka bir taş alıyorum demiştim. Ve benim için çok yeterli bir üstünlük demiştik maçta. Ve burada istersen bu konumda da video durdurun. Burada siyahların çok güzel bir taktik hamlesi var bence. Siyah oynar kazanır şu an bu pozisyonda. Herkes baktıysa Hemen ben devam edeyim maçı isterseniz. Burada kale vezir F4 geldi rakibimizden son. Kale at vezir var. Yani şu anda ben atımı tempolardan açarsam arkadaşlar, bu tempolardan açabilirsem aslında maçı kazanmam işten bile değil. Acaba atı nereye kaldırsam benim için en doğru, en güzel kare olur. Arkadaşlar at G3 kaldırıyoruz. Çünkü at G3 hamlesi çok güzel bir hamle. Ver veziri, ver kaleyi. Şimdi burada rakibimiz enteresan bir şekilde vezir çarpı G3 alamıyor. Normalde bu at boşta gibi duruyor. Ama hayır arkadaşlar. Burada bakın vezir, at, vezir var. At D3 geliyoruz ve burada ver şahı, ver vezir diyoruz. Rakip bizi aldığında da vezire vezir yiyeceğiz. Ve burada zaten maçı artık kazanacağız. Çünkü vezir kazandık bu konumda. Bu yüzden buraya gelemiyor. At G3 hamlesine kalemizle vezir istiyoruz. Atımızla ise kaleyi istiyoruz arkadaşlar. Bakın biraz geri alacağım konumu şu anda ve bu konuma geleceğim. İşte bu konumdayken aslında bulmaca çözmenin önemini görüyoruz. Normalde açılışı bir önce siyahlar çok kötü oynadı. İyi oynamadı. Ama devamında işte bu konumda bu taktiği bulabildi. Neden bulabildi? Çünkü şu anda vezirin çok fazla gidemediğini tespit etti. Yani vezir şu anda sadece buraya gidebiliyor, buraya gidebiliyor ve buraya gidebiliyor. Aslında çok fazla alanı yok. Burada böyle bir sıkışmış aslında. Ve acaba dedim ki veziri sıkıştırabiliyor muyum bu konumda diye hesaplamıştık. Ama hesaplarken sonuna kadar ve bütün hamleleri tek tek bulmamız gerekiyor. Yani burada mesela şimdi tabii ki de maçta file 5 aldık. Bu konum oynandı tabii. Ama şimdi burada benim bu at D5 hamlesini de görmem gerekiyor. Çünkü şimdi at D5, E D5, vezir F4 hamlesi burada artık iyi mi kötü mü diye ben file 5 alırken bakmam gerekiyordu. Ama tabii ki burada at G3 hamlesi hesaplamıştık. At G3 çok güzel bir hamle arkadaşlar. Yani burada artık beyazlar çaresiz kalıyor. Çünkü ver kaleyi, ver vezir dedik ve burada bir taş kazanıyoruz şu anda. Rakibimiz burada vezir çarpı H6 alıyor. Zaten başka çok fazla seçeneği yok dediğimiz gibi. Biz burada kaleyi aldık. Uzun ok geldi rakipten. At F2 geldim. Çünkü şu anda kale atı istiyor. At F2. Kale G1'e at D3 şah. Fil D3. At D3. Atımız şu anda zayıf karede. Rakibe çok fazla baskı yapıyor arkadaşlar zayıf kareden. Şah B1'e vezir G7. Bakın öndeyken hemen taş değişiyoruz. Çünkü biz şu an net bir şekilde kale öndeyiz arkadaşlar. Kale önde olduğumuz için hemen bakın taşları değişmeye çalışıyorum.
Rakip vezir H4 kaçıyor. Vezir F6 devam ediyorum taş seçmek istemeye. Vezir G3'e kale E8. Son taşımı da oyuna katmış oldum. İki kalem, bir vezirim, bir atım. Her taşım oyunda ve kale öndeyiz. Devamı tabii ki biraz daha rahat oldu. File 3, vezir F5, Şah 2'ye B4 sürmüştü, oradan bir atak yapıyoruz çünkü. Buradan mat planları var. B3 süreceğim ve burada şahın konumunu iyice sorgulayacağız tabii ki de. Fil D4'e B3, Şah 3'e vezir F7. Amacımız tabii vezir E7'lerden sonra belki vezir E7 kaleye gelip buradan bir atakla maçı sonlandırmak. Hatta belki vezir E7 at B2'ler olacak. Tabii ona dikkat etmem gerekiyor. Çünkü vezire buradan ayrıldığım zaman rakiple vezir çarpı G6 gibi karşı bir atak hamlesi yapabilir. Fili de burada çok kuvvetli. O yüzden vezirimi çok fazla ayırdığım anda dışarılara doğru vezir çarpı G6 hamlesi çok kuvvetli bir hamle olabilir. Dikkat etmem lazım hala. Kale öndeyiz diye de maçı şu anda gevşemiyoruz tabii ki de. Kale F1 hamlesine vezir E7 şah. Şah A4 gelince de bakın burada mesela kaleyle kaleyi almak istemedim. Çünkü vezir çarpı G6'dan sonra yani ne gerek var? Şahımı şu anda kaçamıyorum E8'e. Tek hamle F8. F8'de herhalde vezir aşağı atladan sonra yine şah çekmeye devam edecek rakip. Ne gerek vardı yani? Vezir G'yi de kapatamıyorum zaten. Fille beni yer. Pardon, düzeltiyorum. Vezir G'yi de kapatsak zaten mat olduk arkadaşlar. Niye fille bizi yesin yani? Mat olduk. Bu sebepten dolayı aslında zor bir konuma gidiyordum. Riske hiç gerek yok. Burada aslında güzel bir hamle düşündük. At çarpı B2. Rakip şahını kaçtı. Vezir D7. Şahı bir daha kaçıyor. Kale B8 hamlesine. Fil B6 kapatıyor araya. Burada yine aynı şekilde eğer ben bunu yeseydim arkadaşlar, rakip işte vezir çarpı G6 hamlesi yapacaktı. Vezir G7 kapattığımda vezir E6 gelecekti. Biraz böyle konumu karıştırmaya çalışacaktı ama yine kazanç zaten bize o konum. Yani ben burada aldığım zaman vezir çarpı G6'ya vezir G7, vezir E6'ya da şah mesela H8'den sonra yine kazanç bir konum var ama yine de ben daha farklı kazanmak istedim burada. Burada at D3 yine şah çektim. Şah 3'e vezir E7, şah A4'e at C5 bir hamle oynadım. Bunun aslında sebebi kalemin önü açılsın ve fil burada kalmasın diye bunu yaptım. Bilerek atımı feda ettim burada. Daha rahat kazanmak için. Fil alınca bakın vezir E8 tempolu bir hamle. Ver şahı, aynı zamanda G6 piyonunu da korudum burada. Ve kale de istekte kaldı. Yani şu anda maçı rakip kaybediyor diyebiliriz. Şahı kaçınca da kaleyi aldık.
Rakibin atağı kalmadı. B2'den sonra zaten burada vezir çıkacaktık, mat edecektik. Hatta zaten bunu gelsek sonra bunu gelsek de burada iki hamlede mat var. Yani vezirle mesela herhangi bir hamleden sonra herhalde kaleye gelsek, buna da bu kaleye gelsek rakip burada iki hamlede force bir mat oluyordu. Ben çok güzel maçtı, çok keyifli maçtı. Çok öğretici maçtı yine. Çünkü açılışı kötü oynamamıza rağmen arkadaşlar işte bu bulmaca gücüyle bulduğumuz taktik hamleyle maçı aslında nasıl kazanabiliyoruz? Bunun örneğini aslında sergilemek istedim sizler için. Bu yüzden maçı seçtim. Buradaki fil çarpı 5 hamlesi bize maçı kazandıran hamle oldu arkadaşlar. Tabi bunu görmek demek çok fazla bulmaca çözmek demek. Çok fazla soru çözmek demek. O yüzden öğrencilerimize tavsiyem bol bol bulmaca çözün arkadaşlar. Bol bol soru çözün. Çünkü maçın kalbi şu anda burada. Yani bu hamleyi görsek maçı kazanacağız. Bu hamleleri görmemiz gerekecek. Bu hamleleri görmek için de birçok konum, birçok farklı konum görmeniz lazım. Ve birçok farklı konumda düşünüp hesap gücünüzü kullanıp aslında bizim oradaki soruları çözüp sonrasında maçımıza yansıtmamız gerekiyor. Çok önemli bir durum bu. Bu yüzden ben zaten kanalda sizler için kitaplar çözmeye devam edeceğim. Ve sizden de isteğim Lichess'ten, Chess.com'dan, nereden, Chess24'ten, Chess Tempo'dan hangisi olursa olsun fark etmez. Lütfen bulmacalar çözün. Onun dışında kitaplardan faydalanıp bulmacalar çözebilirsiniz. Ve tabii ki de kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Ve bu tarz içeriklerin devamı gelecek. Yakında Kaan öğretmenimiz, Mert öğretmenimiz ve diğer öğretmenler arkadaşlarımız da kendi maçlarını analiz etmeye devam edecek. Hepinizi çok seviyoruz. Çok öpüyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay diyorum.